Merhaba arkadaşlar, benim adım Yunus Emre Sabak. Şimdi size e, su, şey Trial Extreme hilesini yapacağım. E, şimdi gördüğünüz üzere param bu kadar. E, şimdi Cheat Engine altı nokta birden size hileyi göstereceğim. Cheat Engine altı nokta bire tıklıyoruz. Evet, açtım. E, bunu yapmanız için e, tek bir tane Google Chrome a-, açılacak. Çünkü diğer sekmeleri kapatmanız lazım. Yoksa e, bulmanız çok zor olur. Ne kadar param varsa onu buraya yazıyorum. Mesela benim e, dokuz trilyon sekiz dokuz trilyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz doksan yedi param var. Scan diyorum. Gördüğünüz üzere iki tane çıktı. Daha fazla çıkarsa hiç uğraşmayın. E, yapamazsınız. Bir tane bir tanesine tıklayınca C T R L A yapıyorsunuz. Hepsi geliyor. Enter'a tıklarsanız da olur ya da e, sağ tık yapıp Change Record deyip Value'ye de tıklarsanız olur. Bu kadar olmasını istiyorum. Oldu. Play diyorum mesela. Bir oyuna girmek istedim. Böyle yaptım. Biraz bek biraz beklememiz lazım açılması için. Evet, buradan exit deriz ve paramız bu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın lütfen.